İyi akşamlar sevgili futbol severler. Az önce Atilla Karaoğlan 20. haftayı noktaladı. Galatasaray çok zorlandığı maçta Kayserispor'u 2-1 mağlup ediyor. Gerçekten giden gelen ikinci yarısında inanılmaz bir heyecana sahne olan karşılaşmanın yorumunu şimdi sevgili hocamızdan, Rıdvan hocamızdan alacağız. Ve yarışta Fenerbahçe'yi takibe devam ediyor Galatasaray. 2 puan geriden 8 hafta averajla sıralanmıştı iki ekip. Hatırlayacaksınız Sivas'taki puan kaybının ardından Galatasaray burada sahasında Rams Park'ta puan kaybına tahammülü yoktu. Ve 86. dakikada Mertens'in penaltı golü galibiyeti getirdi ama gerçekten son haftalarda özellikle kadro sıkıntısıyla beraber Galatasaray kazanmakta çok zorluk çekiyor ama belki de dün dediğiniz gibi o altın gol çok önemli bir 3 puan. Bugün bir benzeri Galatasaray için söyleyebiliriz herhalde sevgili hocam.
Şöyle, o dünkü yorumum şuydu. 7-1'lik galibiyetinden daha değerli.
Daha değerli demiştiniz.
Çünkü çok kapanan bir takım. Fenerbahçe her türlü risk aldı. Ve genel anlamda sezon başından beri daha önce oynuyor Galatasaray'dan. Sezonun ilk haftalarında, burası çok önemli. Çok önemli olmuyordu yani. Fener öne geçiyor, Galatasaray yakalıyor. Fener öne geçiyor, Galatasaray yakalıyor. Fakat hem Fenerbahçe'nin dolu dolu oyunu son haftalarda, ilk yarının sonuna doğru başlayan, hatta 1-0'a rağmen Gaziantep'te oyunu. Bu dönemde de kadro eksikliği de Galatasaray'ın. Dikkat ediyorsan şimdi 3 puan geriye düşüyordu, kazanıyordu, yakalıyordu. Şimdi 5 puan geriye düştü. Maç eksiğini. Ve hem eksiksiniz, bugün maç boyunca gördüğümüz Galatasaray'da en büyük problem, ama en büyük problem acayip sabırsızlar, stres altındalar. Taraftar ilk yarıda tamamen baskı altında.
Baskı.
Sonra o stres hatalara götürdü, top kayıplarına götürdü. Aslında bir birden sonra dahi Galatasaray yine ne derler, çok stres altında oyun oynayamadı. Yani sakin kalamadı. Okan Hoca da aslında o da ya ne yapayım diye İrfan Hoca'ya söylüyor. Aslında oyunun son bölümünde 3 tane oyuncu söylesem nerede oynadı desen izleyiciler de çoğu bulamayabilir. Ben de dahil.
Evet, oyuncu değişikliği.
Sistem karmaşıklığı oldu.
Evet. Tam bir kaos.
Oyuncuların yeri tam kaos oldu. Zaten elinde santraforun yok. Halil'le başladın 2-3 haftadır. Halil'i çıkardı. Bir ara Barış'ı oraya attı. Sonra genç oyuncuyu attı.
Baran'ı attı.
Zaha zaten soldan hiç santrafora geçmedi. Rakiplere tamamen mahkum oldu. Tete yine silik bir oyun.
Kayıplar.
Orta sahadaki zaten iki oyuncuyu mecburen hep değiştiriyor. Aslında Galatasaray'ın probleminin fiziki olduğunu söyleyelim. Bu sistem yorucu bir sistem. Emin ol, bu Abdülkerim Nelson ve Muslera üçlüsü bu takibi 2 puanda tutuyor. Bak bu takibi bu üçlü tutuyor. Öndeki ikilinin büyük eforları var. Eyvallah ama ikisi birden tesadüf değildir yani. Genelde hücumcular çıkar. Torreira da bitiremiyor. Ndombele de bitiremiyor. Kerem de bitiremiyor. Demirbay için söylüyorum. O gün Kaan da bitiremiyor. Çıkıyor oyundan. Hatta bugün solak oyuncusu ve birbirine rağmen Kaan'ı sokuyor oyun hoca sol bek olarak.
Evet.
Yani hoca da biraz dağıldığını görüyorum. Ben açık söyleyeyim. Daha sakin kalması gerekirken tabii ki o maçtan önceki puan farkı, futbol insanız. Taraftar olarak da bizler antrenör oyuncu kadar olmasa da maç anında gitti geldiler yaşıyorsunuz. Dakika 75, Antep 0, Fener 0. Artık bunlar başladı.
Tabii.
Totemler başladı. Oyuncu ben son bölümü seyretmeyeyim. Büyük ihtimalle İsmail Kartal bugün maçın son bölümünü izlememiştir. O dönemler geldi. Evet ya 5 puan alacak, 5 puan alacak, 4 puan alacak, 4 puan alacak derken hani berabere bitmeye razı. Gol olduğu zaman böyle dün mesela Antep'te Fener atınca bir enerji boşalımı oluyor. Bu sezon sonu yaklaştıkça çok gittiler geldiler oluyor. Ben de şampiyon oynayan takımda antrenörlük yaptığımda bir gün önce rakibimiz oynadığı zaman bir de acayip bir skorla kazanıyorsa daha da böyle sezon sonunda baskı altında.
Sizi baskı altında.
Galatasaray ilk kez baskı altında kalmaya başladı. Çünkü tecrübeli oyuncular yok. Çünkü eforu, yani enerjisi bitti. Gerçekten izliyorum yani oyuncuların o Galatasaray şu takımını yazayım. Gerçekten şu oyuncular acayip bir sezon geçiriyorlar. Öncelikle Nelson, yani Davinson Sanchez'in arkasında bekledi ama iyi beklemiş bir profesyonel olarak her hafta iyi oynuyor. Abdülkerim zaten oyunun son dakikaları dahi yani öylesine özel bir profesyonel ki fizik olarak.
Bütün sezon. Tabii.
Tabii Şeşeboya sakatlıktan döndü. O da tedirgin biraz. Barış Alper fiziğiyle rakibiyle sürekli boğuşuyor. Ama hücum ettiğiniz zaman Barış'ı solla kesmeyi beklemeyelim. Bugün Şeşeboya'dan da fazla beklemediğimize göre bu kadroyla aslında oyunun biten kadrosuna baktığımız zaman 53'e 51 bu ligin burada olması çok büyük olay Galatasaray için. İzlediğimiz Fenerbahçe ile son aylarda izlediğimiz Galatasaray arasında gerçekten normal şartlarda 7-8 puan fark olması lazım. Bunu ben kötü bir şey söylemiyorum. Ona rağmen bu kadar eksiğe, fiziksel ve psikolojik baskıya rağmen oyunun son bölümüne geldiğimizde sona gelelim arkadaşlar. Sonunda genç oyuncu da soktu.
Eyüp'ü de aldı en son.
Bak Eyüp'tü, Baran'dı, Barış'tı, Zaha'ydı.
Baran, evet. Hocam dün gelen Berkan girdi oyuna.
Karma karışık, karma karışık. Kerem geliyor buradan alıyor, pas veriyor falan böyle. Yani öylesine tuhaf oldu ki artık oyunun son bölümü. Bir tek Nelson kaldı arkada.
Bir tek Mertens'in yerine de Eyüp'ü koyacağız Mehdi.
Evet. Ama o golden sonra.
Ha, ama en son dediniz diye.
2-1'e. Hayır, 2-1'e gelelim artık tamamen artık şey oldu. Galatasaray takımı oyun yazamayız yani şu oynuyor diye. Okan Hoca da şöyle yapıyor bak. Baran git orayı karıştır. Bak, basit cümle değil mi? Ama öyle. Bugün Galatasaray karambol oyunuyla ki şöyle söyleyeyim, ilk yarıda Okan Hoca'nın her maç öncesi ve her maç sonrası söylediği bir konuya katılıyorum. Koparabileceği pozisyonlar buluyor Galatasaray. İlk yarıda 3-0 önde bitirebilirdi.
Tabii. Mertens'in var, Tete'nin var.
İki tane maçın başında var, işte bayağı pozisyona giriyorlar, sonuçlandıramıyorlar. Galatasaray 16 galibiyeti var, 12'si tek farklı. Bu ne demek biliyor musun? O savunma oyuncularını
Gayet. Ve Muslera'yı da unutmayın.
tabii 12, 16 maçın 12'sini tek farklı kazanarak 51 tane puan yapıyorsun.
Penaltıda kurtardı.
Galatasaray'ın namağlup ikinci olduğu sezonu hatırlar mısın? 84'lerde falan ben Sarıyer'deydim.
Beşiktaş'ın.
Beşiktaş şampiyon oldu. Son maçı Sarıyer'le bizdeydi Galatasaray'ın. 2 puan sisteminde gol attılar. 1-0 penaltıdan kazandılar. Fakat tribünlerde de böyle. Yani namağlup ikinci oluyorsunuz. Ligde yenilmemişsiniz. Kaç beraberliği var biliyor musun? 34. Kaç hafta? 34 hafta falan. 16 beraber kaldı. İşte
18 takım mıydı, 16 takım mıydı?
hatırlamıyorum ama 16 tane beraberliği var. Yani 2 puan.
Evet. Yenilmiyorsun ama çok puan kaybediyorsun.
Evet, çok kaybediyorsunuz. Ama Galatasaray'da bu 12 tane maçtan 3'ünü berabere bitirse bir anda fark nerelere gelecek?
Tabii.
Kaldı ki en önemli tek rakibinden deplasmanda puan da aldın.
Evet. Ve burada oynayacaksın Rıdvan.
O yüzden Galatasaray takımı şimdi Icardi yok 1,5 aydır. Zaha 6 gol atmasına rağmen sahada yok kaç haftadır. Tete'den verim alamadın. Barış sol bek oynuyor. Kerem Aktürkoğlu yok. Bakın Kerem eleştirilen bir oyuncu değil mi Aktürkoğlu? Ama 3 dakikalık görüntüye koyduğumuz zaman hep Kerem var. Sürekli seni taşıyor oraya. Yani Kerem Aktürkoğlu'nun olmaması Galatasaray için çok büyük handikaptı. Şimdi hoca şunu söylüyor. Düşünüyor, hiç söylemez diyor. Ya bir şey olsa da bir 2-1 yensek mi acaba, nasıl olacak diye hani düşünüyordur. Çünkü yavaş yavaş taraflarda bir ara 80. dakika R R R R R hani yapmak istiyor ama onlar da görüyor ki oyuncular da gidemiyor artık. Fizik olarak da gidemiyor.
Derbi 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 derbi.